Efendim Recep abi. Heh, geldiler mi? İyi. Yok uğrama sen. Yeşim orada olduğunu bildiğimi bilmiyor. Sen kameradan takip et yeter. Tamam, sağ ol, eyvallah. Kızlar evdeler, sorun yok.
Bekçi kameradan mı gözetliyor evi?
Hı hı. Her ihtimale karşı ayrılmaz o bilgisayarın başından. Ne?
Peki biz görebiliyor muyuz?
Ee, yok artık ya.
Oğlum, görebiliyor muyuz, göremiyor muyuz?
Görürüz de abi, ne gerek var?
Göreceğim, yoksa içim rahat etmez.
Al. Bana manyak diyordun.
Ya birbirinizle yarışırsınız ya. Tamam abi tamam. Ben bağlanacağım. Ama biraz sürer. Az bekle.
Yeşim, Ezgi, ben bahçeye çıkıyorum. Tamam, ben de yerleşip geliyorum.
Ay ben de bir buzdolabına bakayım. Şimdi yiyecek bir şey yoksa Recep abiyi ararız.
Tabii tabii. Biz geldik.
Ne oldu orada ya?
Tam çıkıyordu yoldan. Topladı.
Biliyorum, kameradan gördüm. Takipteyim Laz kızı.
Yalın araziye girmişler. Kamerada kaydetmeye başlamış. Gayet huzurlu, keyifli, güvende görünüyorlar.
Düş peşimden teknokütük.
Az kalsın kaza yapıyormuşsun Laz kızı. Dikkat. Sen bize lazımsın. Ne oldu orada öyle?
Kardeşin saçma sapan konuştu işte.
Bir anlık dalgınlıktı. Ben telefonu kapatıyorum artık. Abimler arar filan. Ve Yalın, çok teşekkürler. Bu yaptığını unutmam.
Haydi. Ne oluyor lan orada?
Aa, Barışlar mı gelmiş?
Oğlum Barış kim? Sen amma rahat adam çıktın lan. Oğlum ne oluyor?
Ya dur lan, bizim yan komşu, çocukluk arkadaşımız. Hatta Yeşim'in ilk aşkıdır değil mi Deniz?
Ya e, Çınar'cığım yani ilk aşkı derken çocuktu ya çocuk.
O kim lan? Niye Defne'nin elini öpüyor? Ulan herife bak!
Ercü değil mi o ya?
Kim? İngiliz Ercü mü?
Ha.
O vallahi ha.
Lan oğlum ne oluyor lan orada? Bir minibüs dolusu adam var. Biri sarılıyor, biri öpüyor lan kızları. Lan kafayı yiyeceğim lan. Lan burada nüfus kütüğü çıkartacağınıza kalkın yürüyün gidelim lan.
Ya Çınar oğlum bak Barış bizim...
Lan seni Afrika'ya barış elçisi yapar gönderirim ha. Ben gidiyorum hadi.
Tamam Barutçum. Hadi yürü gidelim.
Ya kuzen niye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz ya? Ya anlatsana Barış'ın kızlara biz yokken bizden çok abilik yapacağını.
Yok, bundan sonra Çınar'ı tutamam. Ben de gitmişken Ercü'yü de verim. Zaten sevmem herifi. Bir de Defne'nin elini öpüyor ya.
Of!
Oğlum oğlum Allah belanı aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.